Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Apple Watch'un çakmasını aldım. Kutu açılımı yapacağız. Yanında da şöyle kordon hediye ettiler. Şöyle. Biraz kalitesiz ama iyi. Kolu acıtmaz. İçi dışı dışıyla içi farklı. Neyse, kordonu buraya koyalım. Evet, isterse, isterseniz arkadaşlar kutuyu açalım. Evet arkadaşlar, saatimiz böyle. Saatimizi alalım. Saat şurada dursun. Kordonlarını da alalım. Onları da şuraya koyalım. Şuranın altında da e, şarj aleti var. Normalde kullanım kılavuzu vardı da ben onu attım. İşe yaramayacak sonuçta diye. Kutuyu tekrardan bir kapatalım. Arkadaşlar, ben videodan önce saati şarj ettim. Şöyle şarj ediliyor. Ee, nerede ha? Şu iki tane mıknatıs var. Bunu buraya değdirmemiz gerekiyor. Şöyle. Bunu da U S B girişli herhangi bir şarj başlığına taktığınız çalışıyor. Bunu da buraya koyalım. Eğer arkadaşlar isterseniz bir saati açalım şöyle. Şuradan basarak. Saat geldi. Yana kaydırarak saatimiz, saatimizin rengini seçebiliyoruz. Mesela bu güzelmiş, bayağı güzelmiş. Burada arama yapabiliyoruz. Kişiler kayıtlayabiliyoruz. Burada bir şey saati eşleştirmek için sanırım. Heh. Burada bir sürü modu var. Mesela adım sayma var. iki yüz altmış üç adım almış. Ardından nabız ölçüyor. Tabii şu an ölçmesin. Hmm, başka başka hava durumunu göster. Saat kapandı, bir dakika. Hava durumunu gösterebiliyor. Bu ne? Ha, böyle tamam. Ben bozdum bunu. Uykuyu şey yapabiliyor. Müzik şey yapabiliyor. Burada arama yapabiliyorsunuz. Telefonunuza bağlanınca şimdi göstereceğim. Mesela birinizin numarasını giriyorsunuz. Telefondan da arıyor. Hem aynı zamanda bunda da galiba mikrofon var. Arkadaşlar isterseniz uygulamadan devam edelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi uygulamayı açtım. Uygulamayı ben daha önce bağlamıştım. Ama şuradan cihazımı bul diyerek. Bakın burada saat ötmeye başladı. Tamam diyelim. Şu an cihaz bağlı. Bakın Watch sekiz diyor. Benim de Watch sekiz zaten. Burada alarmlar. Herhangi her şey olabiliyor yani. Uzaktan fotoğraf çekme, mesaj gönderme. Her şey cihazı sıfırla, diğer. Diğere basalım. Ha, titreşim ayarı diyor. Kapat onu. Hareket. Ve benim. Ben burada daha hesap oluşturmadım. Bu arada uygulamanın adı FitPro. Daha demin demediysem. Evet arkadaşlar, videom bu kadar da. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.